Toplumsal vicdanda bir ahlaksız bir davranıştır. Ailenizin sunucusu Murat Başoğlu'nun o olaydan sonraki kredisi bence büyük darbe almıştır, bitmiştir. Bugün görsem sokakta selam verir miyim?
Murat Başoğlu darp edildi haberimiz var. Hatırlarsanız 2017 yılında yeğeni Burcu Başoğlu ile Bodrum'da teknede öpüşürken yakalanan ve hakkında dava açılan sunucu Murat Başoğlu ve Burcu Başoğlu skandal olayın ardından eşlerinden boşanmak zorunda kalmışlardı. Bu skandal uzun süre magazin gündeminde yer almıştı. Murat Başoğlu sonrasında Bodrum'a yerleşmişti. Hatta çıkan haberlerde ev bulamadı, ev sahipleri istemedi vesaire haberleri çıktı. Hatta sakal bıraktı haberleri çıktı. Gözlük taktı, şapka taktı haberleri çıktı tanınmamak için. Uzun bir aradan sonra yeni bir haberle yine gündemde. Bodrum Yalıkavak'taki bir spor salonunda bu salonda seni istemiyoruz diyen bir müşteri tarafından darp edildi Murat Başoğlu. Yaşanan arbedenin ardından da salondan çıkarıldı ve spor salonu ile ilişkisi kesildi. Haberde yer alan durum bu. Bülent Cankurt'un haberinden sonra Murat Başoğlu avukatı aracılığıyla da sosyal medyasında yazı paylaştı. Bugünkü çıkan haberlere istinaden kamuoyuna duyurulur yazısı avukatın açıklamasıyla paylaşıldı. Yorumunu alayım, ben de sonra o açıklamayı okumak istiyorum Ali abi.
Yok, açıklama yok, ondan sonra yorum yap.
Bir dakika.
Yani ortaya girip
İşte o yalan biraz beni süre ver dedim ama sen de o kadar bir baş öğretmensin ki süre vermedim.
niye şey mi bulamıyorum?
Buradan buldum. Tamam. <laughs> Diyor ki avukat, kamuoyuna duyurulur. Bugün itibariyle çeşitli medya kuruluşlarında Bülent Cankurt imzasıyla yayınlanan Murat Başoğlu saldırıya uğradı başlık haberin içeriğinde tanınmamak için sürekli şapka ve güneş gözlüğüyle dolaşsa da gittiği spor salonunun bir üyesi Başoğlu'nun tanımış ve ırz düşmanı diyerek üzerine saldırıp tokatlamış. Spor salonundaki hocalar araya girip Başoğlu'nun salondan kaçırmışlar şeklinde gerçeği yansıtmayan mizansene dayalı anlatımlarda bulunulmuştur diyor. Haberde yer verildiği şekilde müvekkilin saldırıya uğraması söz konusu değildir. Haber içeriğinde maddi gerçekliği bulunmayan olaylar ileri sürülerek kamuoyu yanıtılmaya çalışılmıştır. Müvekkilimi savunmasız ve haksız şekilde karalamak kişilik haklarına müdahale ve haksız fiili örneğin teşkil etmektedir. Müvekkilimiz Murat Başoğlu toplum tarafından tanınan, itibar ve saygınlığı olan bir kişidir. Yayınlanan gerçeklikten uzak, asılsız haberler ise müvekkilimizin adını karalamaya çalışılmış olup bu durum kendisini derinden yaralamıştır. Yanlış ve aldatıcı haber olmasının yanı sıra iftira atılarak müvekkilimizin onur, saygınlık ve itibarına açık şekilde saldırı gerçekleştirilmiştir. Müvekkilimizin haber içeriğinde ileri sürülen olaydan ötürü yargılanıp beraat ettiği büyük harflerle tüm kamuoyunca bilinmesine rağmen yaklaşık 4 yıldır Bazı kişi ve kuruluşlar tarafından ısrarla gerçeğe aykırı haberler yayınlanıyor olması müvekkile yönelik kişisel bir husumet bulunduğunun açık ispatı niteliğindedir. Habercilik ahlakıyla bağdaşmayan, doğruluğu araştırılmadan verilen haberde müvekkilim yılların emek ve çalışmasıyla elde ettiği saygınlığı zedelemeye çalışılmış, kamuoyunun müvekkile karşı nefret ve düşmanlık beslemesi amacına yönelik iddialar habere dönüştürülmüştür diyor. Murat Başoğlu da bugünkü çıkan haberlere istinaden kamuoyuna duyurulur diye sayfasında paylaşmış avukatın yazısına ilave.
Evet, şimdi Bülent Cankurt'un yazdığı haber doğru olmayabilir. Sonuçta bir darp söz konusuysa bu karakola intikal edip belgelenmedikten sonra iddia diye ortaya kalır.
Evet.
Dolayısıyla bunu ispatlamak haberi yapanın sorumluluğundadır. Ancak avukatın açıklamasında dikkat çekici husus şudur. Yani kamuoyunda saygınlığı tartışılmaz diyor. Yani keşke mümkün olsa da üzerinde telif yoksa bu böyle bir iki dişi kırık bir spanik bir adam var, böyle kahkahalar atıyor, sosyal medyada çok kullanılıyor. O açıklamaların üzerine o kahkaha efektini verebilecek. <laughs> Böyle diye. He he deyip geçeceksin.
Gözümde canlandı o <laughs> tip.
Canlandı değil mi? <laughs> Yani şeyde kullanıyorlar onu.
Evet.
Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarına karşı onun kahkahalarını kullanıyorlar.
<laughs>
Ondan bahsediyorum. Şimdi işin acı tarafı şu, diyor ki bu yöneltilen suçlamalarla ilgili yargılanmış ve beraat etmiştir. Doğrudur. Türkiye'de ensest yasalar karşısında bir suç olmayabilir ama toplumsal vicdanda bir ahlaksız bir davranıştır. O nedenle suç, yani toplumun nezdinde suç olan bir şey bazen yasalar nezdinde olmayabiliyor. Bu olay o kadar alenileşti ki önce eşi sahip çıktı, sonra boşanmak zorunda kaldı. Bu olayın bir kanun karşısında yargılandığı şey neydi? Umuma açık yerde cinsel ilişkide bulunmak, işte uzuvlarını teşhir etmek falan. Bundan da bir şey çıkmadı. Beraat çıktı. Orijinalini bulamadılar artık.
Buna verecek bir ceza mı çıkmadı bilmiyorum ama sonuç itibariyle halkın gözünde, toplumun nezdinde ailenizin sunucusu Murat Başoğlu'nun o olaydan sonraki kredisi bence büyük darbe almıştır, bitmiştir. Ben eskiden çok iyi tanıyordum. Birkaç kez onun sunduğu programa gazeteci olarak gittim, takip ettim. Allah rahmet eylesin, Huysuz Virjin'in,
Yarışmaydı değil mi?
Erol Evgin'in görev yaptığı dönemlerde saatlerce muhabbet etmişliğimiz var oralardan öncesinden de. Bugün görsem sokakta selam verir miyim? Bir soru işareti, muhabbet eder miyim? Aynı şekilde. Sonuçta yani bir başkasından beklediğin o sapıklığı Murat Başoğlu gibi birinden beklemiyordum. O haberin doğruluğuna da adım gibi eminim. Çünkü öncesinde böyle bir ilişkinin olduğu konusunda somut duyumlar vardı. Yani birebir gören, muhabbet eden falan. Her neyse, sonuç itibariyle bu olaydan kanun karşısında beraat etmiş, hüküm giymemiş olabilir ama bu olay yalan olsa bile yarın böyle bir şeyle yine karşılaşabilir. Böyle bir kamuoyunda kredisi bitmiş. Böyle bir öz yeğeniyle ilişkiye girecek birini insanlar ailelerin geldiği yerde istemez. Bunun anlaşılmayacak hiçbir şey yok. Bir avukat açıklaması değil, kendi niye açıklayamıyor? Böyle avukatı devreye sokanlarda ben açıkçası büyük bir soru işareti görüyorum. Bu anda da gördüğümüz fotoğrafta da
Yeğeni, eşi.
eşiyle yeğeni, yani o fotoğrafların ilişkinin söz konusu edildiği kişi. Her neyse. Durum vaziyeti budur bu arada.
Evet.